Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere Magic Craft'la ilgili Aralık ayındaki gelişmelerden bahsedeceğim. Biliyorsunuz yeni yıla girdik ve artık olacak şeylerden de bahsetmek istiyorum ve kazanç yönteminden de, ücretsiz kazanç yönteminden de ilerleyen vakitlerde bahsedeceğim arkadaşlar. Ücretsiz çok bir kazanç yok ama tokenlerini hold ederseniz güzel kazançlar sağlanabiliyor. Güzel dediğim hani hold ettiğiniz miktara göre değişiyor bu. Bunlardan bahsedeceğim öncelikle. Öncelikle arkadaşlar herkesin mutlu yıllar dilemişler. Zaten Christmas'tan dolayı biraz projeler durgundu. Yavaş yavaş arkadaşlar aktifleştirmeye başlıyorlar. Burada yeni update'ler gelmiş arkadaşlar. Astral Plane New Map'i geldi. VIP Lobby aktif hala arkadaşlar bu konuda. Christmas teması geldi arkadaşlar. İki Santa skin'i geldi. Chat konuşma arkadaşlar. Chat kısmı geldi ve reconnect bağlanma bug sorunu çözülmüş arkadaşlar. Burada bunlardan bahsetmişler ve MCRT token'den nasıl kazanacağınızdan, multi crypto rewards nasıl fazla ödül alacağınızdan, custom ve push lobilerinden zaten ödül alıyorduk. Bunlardan bahsetmişler ve complete across all platform'dan bahsetmişler arkadaşlar. Burada zaten kendileri içinde çekilişleri de oluyor, farklı şeyleri de oluyor. Twitter'larına kesinlikle bakmayı iptal etmeyin. Zaten MCRT gün geçtikçe de gelişmeye devam ediyor. Bybit'te, ETX'te, Gate.io'da, MEXC'de ve Biconom'da şu an aktif olarak varlar. İsterseniz DEX'lerden de PancakeSwap'ta alabilirsiniz. Bu videoda arkadaşlar devam etmeden önce bu videoda anlatan hiçbir şeyin yatırım tavsiyesi olmadığını unutmayın. Çünkü dostlarım hani ya ben zarar etmedim, zarar edeceğinizi düşünmüyorum ama etme ihtimaliniz var mı? Var arkadaşlar. Burada arkadaşlar aynı zamanda yeni etkinlikler yapıyorlar. Burada gördüğünüz gibi sürekli etkinlikleri var. Zaten Twitter'larına bakarsanız meme contest alertları var mesela haftalık olarak. Burada demişler ki haftalık meme content alert best meme 10.000 MCRT verecekler. Yani bu 10.000 MCRT dedikleri arkadaşlar. Best meme yapan 10.000 MCRT alacakmış. Burada meme konusunda usta olanlar olduğunu düşünenler varsa arkadaşlar buradan 11 dolar alıyorlar. Çok fazla mı? Değil arkadaşlar. Ama her hafta veriyorlar. Her gün etkinlikleri var vesaire. 16'sında zaten bu etkinlik de bitiyormuş. Like, retweet at, meme'ini de postla burada tag, burada aşağıda meme yapıyor arkadaşlar. Ve meme yapan neredeyse yok arkadaşlar gördüğünüz üzere. Yani yaparsanız birinci olma ihtimaliniz yüksek. Hani burada Doge, Pepe falan MCRT girmişler. Burada Twitter'larında sürekli bir şeyler paylaşıyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Kendi 2024 verilerini paylaşmışlar. 128 milyon dolarlık bir trade volümüne erişmişler. Bence gayet güzel. Ve burada arkadaşlar Snapchat alınacakmış. Bunlardan bahsetmişler. Her şeyden bahsediyor. Twitter'larına detaylı bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok paylaşım yapıyorlar. Şimdi oyunda kazanç mekaniğine gelirsek arkadaşlar bir hesap oluşturuyorsunuz ve arkadaşlar burada lobiler var. Free lobilerde girip arkadaşlar kapışıyorsunuz ve kazanırsanız 25 MCRT veriyor adam başı. 25 MCRT veriyor. Ama Genesis lobilere Genesis NFT'niz varsa ve Ya Genesis NFT'niz varsa ya da hesabınızda 100.000 MCRT tutuyorsanız. Yani 100.000 MCRT'nin tutarı ne kadar para kazanmaya başlıyorsunuz arkadaşlar. 113 dolarlık tutuyorsanız. Burada nasıl para kazanıyorsunuz arkadaşlar? Şu anlık kazananlar bunu alıyor. Ama daha fazla MCRT ve daha fazla Genesis NFT tutarsanız 1125 yerine arkadaşlar ne almaya başlıyorsunuz? Mesela 2500, 3 kat, 5 kat, 10 kata kadar çıkabiliyor kazancınız. Böylelikle fazla kazanç sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. 1125 şu an düşük olabilir. Ama bu 1125'i burada her katılan almıyor. Onu söyleyeyim. Katılanlar 125 alıyor. Yanlış bilmiyorsam, yanlış söylemeyeyim. Bu en yüksek ödül 1125 alabiliyorsunuz sınırı zorlarsanız. Ben şu an mesela 100 dolarlık token tuttuğum için buna her girip her oyundan 10 cent alabilirim ve 14 cent alabilirim. Yarım saatte de bir oyun oynanıyor. Yani günde maksimum 48 oyun oynayabiliyorsunuz. Günde 48 oyun oynarsanız arkadaşlar günlük kazancınız 6-7 dolar oluyor. Hani bu kadar oynamadım. Arada baktım günlük 10 oyun oynadım falan, günlük 1,5-2 dolar civarı sadece bu kadar düşük bir token tutmayla yapabiliyorsunuz. Hani bir yatırım teşkil etmiyor. Cüzdanınızda token tutmanız lazım. Ben o günden beri tutuyorum. Daha 100 dolarlık almıştım. 100 doların altına hiç düşmedi. Hatta 114 dolar oldu. Hatta MCRT'nin grafiğine de şöyle bakalım arkadaşlar. Böyle bir mesela ben bir yıllık baktığımızda bir düşüş var ama ben bir aylık buralardan vesaire almıştım. Hani kaç ay geçmiş artık. Bu arkadaşlar buraya 2020 buradan beridir devam ediyor. Hatta buralardan da çok düşmemesi lazım. Bu bir montluk. Şöyle diyorum. Bir yıllık baktığımızda zaten bir ara daha yüksekti. Şu anda elimde hala 100.000 MCRT bulunuyor arkadaşlar. Burada MetaMask'ta göstereyim. Şimdi oyunun oynanışından bahsedeceğim. Şu anlık turnuvaya geçen sefer girmiştim. Bu sefer turnuva hariç normal oynanışından da bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen giriyorum oyuna. Oyunun oynanışını da göstereyim 2 saniye sizlere. Çok vaktinizi almayacağım. LoL sevenler, özellikle MOBA sevenler için güzel oyun. Aslında şeyi de söyleyeceğim ekibe. Hani bu normal oyunu da custom lobiler hariç normalde rank kasarak da ödül kasılabilse çok güzel olacak. Hani ben zaten 4 günlük giriş yapıyorum sürekli. Burada ödüllerimizi alalım. Ben bu karakteri çok seviyorum. Burada arkadaşlar Ranked modu var. Şu anlık Ranked modunda ödül alamıyorsunuz. Custom game'lerine buradan girerseniz ödül alabiliyorsunuz. Mesela bu 5 dakika 20 saniye başlıyor. Bu 5 dakika 1 saate başlıyor gibi gibi. Buradan arkadaşlar süresi uygunlara girebiliyorsunuz. Sürekli oluyor burada maçlar. Ve arkadaşlar girerek oradan MCRT kasabiliyorsunuz. Buradan da Ranked oynayarak lig kasabiliyorsunuz. Şu an lig kasmanın herhangi bir ödülü yok ama ben ekiple görüşeceğim ve bu lig kasanlara özel de bir ödül, MCRT ödül havuzu yaparsanız çok daha iyi olacak diyeceğim. Hani bunun üzerine de odaklanmayı düşünüyorum. Şimdi play game dedim, hemen size oyunun da oynanışını göstereyim 2 saniye. Oyuna arkadaşlar giriş yapıyoruz. Oyun LoL'den biliyorsunuz bir Sihirdar Vadisi gibi düşünün ama daha az kişiyle oynanan. Şöyle MC Magic Craft'ın da sesini açayım azıcık.
Şöyle başlasın, göstereceğim size arkadaşlar. 3 ve 3 başlatıyor şu an. Ama normal custom lobilerde 6'ya 6, 7'ye 7, 8'e 8'de olabiliyor. Önümüzdeki günlerde umarım dediklerimi de ciddiye alırlar ve ranked kasarak da MCT kazanırız. En azından ayda bir 50-60 dolar, 100 dolar kazanalım. Bu modda arkadaşlar şu yerdeki şeyleri toplamamız gerekiyor. 30 olan takım kazanıyor gördüğünüz üzere. Kill aldıkça bunlardan kazanıyorsunuz ve kill alma harici de aynı zamanda nasıl kazanabiliyorsunuz? Bu yerdeki daha deminki gibi kırdığımız şeyleri kırarak. Bu karakteri çok seviyorum arkadaşlar çünkü içimizdekilere girince adamlar yanıyor. Gördüğünüz üzere. Şöyle bir R atayım, ölsün hemen. Evet, öldürdük. Böyle vuruyoruz arkadaşlar. Yani bu karakterin en sevdiğim olayı bu. Bakın şu an bizim takım 9 tane topladı. Karşı bir tane. Ha, öldü, ben alacağım. Bizimkiler öldüğü için ben topladım. Benim toplamam daha iyi. Bot gelebiliyor arkadaşlar ranked'larda ama custom game'de bot yok. Bu beni öldürecek gibi, ben şunu bir R'leyeyim hemen, gördüğünüz gibi öldürdüm. Custom game'de bot olmuyor arkadaşlar ama bu modlarda oluyor ne yazık ki. Bu modlarda hani lig kasmaya da ödül verirlerse gerçek oyuncular çok fazla olacaktır diye düşünüyorum. Şunu ben bir R'leyeyim. Bu iyi oynuyor gibi, ölsün. Devam ediyorum. Böyle oyun modlara bakın, bir Noel Baba eklemişler mesela buraya bu yeni yıl özel, biliyorsunuz Christmas'a özel. Hemen şunları da almak istiyorum. Evet, aldık. Tamam, onu da öldürdüm. O güzel adam R'ledi bize. Bize biraz geri durmak lazım bazen. Şöyle uzaktan atıyorum. Öldürme beni hocam. Şuna ben bir R'leyeyim hemen, ölsün. İçinden çıktı ama bunu da öldürdük. Benim şu an 18 yüküm var. Takımımızın 20 yükü var total gördüğünüz üzere. Yük alamıyorum ki. Hiç yük çıksa biraz alacağım da. Bu ne yaptı bu, evet. Orada bir değişik bir ulti attı, o da öldü de. Hemen şöyle damage vuralım. Ultimden şu an 24 yük oldu arkadaşlar. 30 yük olunca bitecek. Hemen şöyle. Evet, öleceğim mi? Bakın şurada bir tane daha yük çıktı. O yükü de alırız. O yükleri de alırsak oyun, evet artık 30 yükü geçtim. Şu an beni öldürmeye çalışacaklar. 30 saniye geri sayacak arkadaşlar. O yüzden ben kaçıyorum. Oyunu direkt böyle bitirmek istiyorum. Kaçalım. Bir de R bırakalım buraya. Evet, o da öldü. Bitecek arkadaşlar. Son 4 saniye kaldı. Şunu da hemen şöyle yapalım. Evet, adam öldü sayılır neredeyse. Geri gönderdik hemen. Evet, bunlar da ölecek. Rahat bir şekilde kazandık arkadaşlar. Oyun böyle oynanıyor. Bir de bunun arkadaşlar escort diye bir modu var. Arabaları ittirmeye çalışıyorsunuz. Oyunun olayı böyle arkadaşlar. Yani Magic Craft'a giriş yapmak istiyorsanız, detaylı sorularınız varsa Discord sunucumuza da gelip sorabilirsiniz arkadaşlar. Discord Sorun Discord üzerinden de her türlü sorunuzu cevaplarım. Beni bulabilirsiniz. Aynı zamanda Twitch yayınlarında da aktif bir şekilde yayın yapıyorum. Gelebilirsiniz. Hani bu dediğim gibi Twitter'larında da yaptığı etkinlikler, güzel çekilişler falan olursa sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Zaten Twitter'da da aktifiz. Sizin için bir Telegram grubu da kurdum. Orada da aktifiz arkadaşlar. Bu grupta şu anlık paylaşımlar yapılıyor ama bu grubun içinde daha arkadaşlar konuşma, sosyal sohbet, yani sesli sohbet diyeyim, chat bölümü yok. Onu da 1000 abone olduğumuzda yapacağız. Az kaldı zaten. Yavaş yavaş yükseliyoruz arkadaşlar. Videoda anlatmak istediklerim bu kadar dostlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tüm açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Bay bay.